Medikal Park, herkes için sağlık.
Milletvekili arkadaşlarımızla birlikte, il başkanımızla gerçekten iyi bir ekip olarak birlikte mesai verirken yardımlaşma duygusunu öne çıkararak ve şehre hizmet etmeyi önemseyen bir anlayışla, bir ekip anlayışla çalışıyoruz. Bunu herkesin bilmesini istiyorum. Bu konuda birbirimize olan desteğimiz tamdır. Ve ben Sayın Başkan'a, yönetimine bu konuda yürekten inanıyorum. Elazığ daha önceki dönemlerinden çok daha farklı bir yaklaşımla, anlayışla, daha fazla hizmet etme aşkı, heyecanıyla ve daha samimi bir yaklaşımla bu işe devam edecektir. Çünkü ben bu işi bir bayrak yarışı olarak görüyorum. Arkadaşlarım da aynı kanaati taşıyor. Onun için eksikliklerimizi, kusurlarımızı elbette bilelim. Fakat eksiklikler, kusurlar üzerinden birbirimize göndermede bulunmak yerine birbirimizi tamamlayarak, destekleyerek daha fazla dayanışma içerisinde olarak problemleri çözelim. İnşallah bu konuda aynı kararlılığı taşıyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle bu toplantımızın öncelikle Elazığ'ımıza, bu güzel ve aziz şehre, Türkiye'ye, Türkiye demokrasisine hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum.